Evet. Evet. Değil. Evet. Evet. Aferin. Bura. Evet. Geldin bana. Evet. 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 Geldin bana. Aferin. Evet. Sert. Gel. Evet, aferin. Heh, bu aferin. Düş. Aferin. Evet. Aferin oğlum. Evet. Evet. Uza bakayım. Evet, aferin. Aferin oğlum. Evet. Al bakın bunu da.
Bana da böyle.
Aferin Ako. Aferin Aslan. İyi bitir bakın. İyi bitir. Evet, aferin.
20 milyona var bir tane.
Evet. Uza. Evet.
Ege.
Aferin. Kalk. İyi. İyi. Kalk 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 kalk. Evet. Aferin. Aferin bakalım. Gol. Evet oğlum. Kalk. Ay. Evet. Kalk. Gol.
Bravo abi.
İyi. Evet. Bu sefer koydum ama. Aferin.